Evet arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bere dikeceğiz. Bu bereyi biz babamla dikmiştik. Pomponu da babam yapmıştı. Tabii kendimiz dikmeyeceğiz. Makinemiz var. Şöyle gösterelim. İşte bu makineyle dikeceğiz. O zaman başlayalım.
İlk aşaması böyle, ilk takma aşaması böyle değil mi babacığım?
Evet.
Tamam. Tam onu arkadan geçirdin. Tam o doğru. Bir önden bir arkadan geçiriyoruz ya.
Şöyle yapalım. Evet. Bir önden bir arkadan devam edelim.
Bir tur böyle yapacağız.
Bir tur evet.
Ondan sonra
Beyaz noktaya gelene kadar öyle yapacağız. Hızlı döndürmesin babam iyi olur.
tamam.
Birazcık yavaş döndür.
Birinci turu böyle elle kendimiz yapıyoruz. Sonra makine kendisi yapacak değil mi?
Evet, ona döndürüp döndürüp yapacağız. En başa gelince ise buradan döndürmüyoruz. Şimdi şöyle takıyoruz. Sonra buradan istediğiniz yere takabilirsiniz. Buraya, buraya, buraya. Biz şu an şu en başı takacağız. Bak, taktık.
Tamam, şimdi çevirmeye başla.
Evet, şimdi bu tarafa doğru çevireceğiz. Sakın karıştırmayın.
Hı hı.
Şu ipi yaptıktan sonra kesebilirsiniz. Yani şöyle.
Bunu kime yapıyorsun Durukan? Bu bereyi.
Bunu Ali abiye yapıyorum.
Evet. Yılbaşı hediyesi vereceğiz değil mi?
Evet, yılbaşı hediyesi. Böyle sürekli el değiştirmek zorunda değilsiniz. Ben değiştirdim ele. Ama şurada da bir tane şeyimiz var. Onunla yapıyorduk. Ben şu an yapmaya yine devam ediyorum.
Bunları hızlandırsak daha iyi olur çünkü uzun sürecek, evet.
Uzun sürecek.
Daha aşağı kadar yapacağız. Hatta bu masadan şuraya kadar falan yapacağız yani çok yapacağız. O yüzden hızlandırılmış izleyelim. Evet arkadaşlar, yaptık. Şu an yarısına geldik hatta. Ama daha çok var. O zaman döndürmeye devam edelim. Bazen şuradan çıkabiliyor. Ona dikkat edin. Çıkarsa bir şey olmaz ama eğer ki ters yöne, yani soldan, pardon, sağdan, yani sağa döndürüyoruz ya normalde. Sola döndürürseniz en baştan başlamak zorunda kalırsınız. Bunları böyle böyle tek tek ayıracaksınız. Bunun aletleri var zaten, ayırma aletleri. O yüzden. Evet arkadaşlar, bu kadar yaptık. Daha çok olduğu için durdurmak zorunda kalacağız. Ama isterseniz birazcık izleyin şöyle. Döndürüyorsunuz. Bunu zaten en son kesebilirsiniz. İsteğinize bağlı. Şöyle döndürüyor. Yok pardon. Şuradan böyle döndürüp böyle yapacağız. Tamam, sen de söyle. Babam da evet dedi. Evet arkadaşlar, 150'ye kadar geldik. Pardon, 155. 60'a gelince işlemimiz bitmiş olacak. Yönünü karıştırmamak lazım. 156, 157, 158 olacak. Oldu. 159. Şöyle dikkatli dikkatli 60 oldu. Evet, şimdi gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar. Yaptık. Hepsini yaptık. Pompon yapınca görüşürüz demiştim. Pompon da yaptık. Aynı benim gibi.
Hı hı.
Tam 160 turda oldu. Sonradan çıkartmaya çalışırken 161 olmuş. Neyse. Yılbaşı hediyemiz bitti. Bunu Ali'ye de hediye edeceğiz. O zaman videonun sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.